iki bin on beş iki bin on altı Eğitim Öğretim Yılı İlköğretim Haftası Kutlama Programı'na hoş geldiniz. Sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu
Açıldı okulumuz, hep ona koşuyoruz. Öğrencinin bayramı, en sevgili haftamız, bütün okulunu biz beraberce kutlarız.
Maşallah. Hadi gidelim sınıflara bakalım.
Şuradan. Öğrencimiz.
on altı, on sekiz, bir de on dokuz. on dokuz, iki derece yedi.
Çiçeği alın bakalım.
Hepiniz elinizi uzatın.
Uzatın. Öyle değil. Altına altına.
Sevmiyor musun?
Teşekkür ederim. Hep birlikte sağ ol değil mi?
Sağ olun.
İlçemizde çok şükür hiçbir aksama olmaksızın eğitim öğretim faaliyetleri başladı. Geçen yıllarda çok güzel başarılara imza atan ekiplerimiz yine işinin başında. Onlara güvenimiz tamdır. Bir toplumu üst seviyeye, diğer toplumlardan daha üst bir seviyeye taşıyacak olan eğitimdir. Medeniyet ancak eğitimle inşa edilir. Biz bu medeniyet inşasında çalışan bireyler olarak üzerimize düşeni fazlasıyla yapmaya hazırız. Bu konuda ilgi olan bütün velilerimizin desteğini de bekliyoruz. E, vatandaşımız çocuğunun e, eğitimi konusunda hiçbir şeye e, geçit vermiyor. E, boykota katılmadıkları gibi e, bu tür kaos ortamını e, talep edenleri boykot ettiklerini görüyoruz. Biz e, boykotu yani teröre e, destek mahiyetinde değerlendirmiyoruz. Biz e, terörü boykot etme noktasında bir irade e, sergilemiş bulunuyoruz e, millet olarak, ilçe olarak. Bundan dolayı memnuniyet duyuyoruz. Öğrencilerimiz, okullarımız öğrencilerle dolu. E, en uca köydeki öğretmenimiz görevinin başında, öğrencilerimiz de sıralarında. Eğitim öğretim faaliyetleri şu an aksaksız, aksatılmadan sürdürülmektedir. Bu bize memnuniyet verici bir durum olarak yansıyor.